Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir Pasha Fencer videosuyla gene karşınızdayım arkadaşlar. En son 153 levelde bırakmıştık bu hesabı. Sonra da oyna oyna girmedik tabii ki de. Şimdi nerede kalmışız, ne yapıyormuşuz bir görelim bakalım. Mücadele diyelim. En son bunları yapıyorduk. Oyun yeni başladığında bu şekilde bossları kesiyorduk. Sentezde itemler var. Sentezde, sentezde, sentezde. Sentez başarılı, başarılı. Bunlar zindan biletleri. İttifak. Oo, bayağı oynayanlar var ha. Şahıslara bak, 50-55 kişilik insanlar var. Aa, şuradan bir ne diyor burada? Güç şartı koşulları. Buna başvurduk. Kullan, onayla. Yani Araplar bu oyunu yaptığınızda niye sağdan oynuyorsunuz anlamadım ki. Geçiş günlük ödülleri. Alalım. Kullan. Onayla. Neymiş bu? Saldırı runik. Evet. Şu anda bizi saldırı bölümüne attı. Şuradan şöyle bakalım. Günlük görevler. Ganimet görevi. Arena görevi. Muhafız şeytan. XP ülkesi. Müzayedeye git. Dur canım bir dakika. Şuradan kapatalım şunu. Boss'a gelelim. Bunlar boss listesi. Şöyle önce buradan çıkmamız lazım. Sürekli bunu kesiyor. Çık buradan. Şimdi zindana bakalım. Zindanda kademe atlıyoruz. Bunlar bize lazım değil. Bossları kesmemiz lazım. Biz 150 leveliz. Şu arkadaşı keselim. Ki item alalım. Derecelere gelelim. Yükselt, yükselt, yükselt. Tamam. Tamam, sen bu arkadaşı kes. Şuradan bir cin dökümlerine gelelim. Bunlar önemli arkadaşlar. Bunları yerleştirin muhakkak. Mevcut özellik saldırıymış. Atlat, vuruş, vuruş diyor. Onaylayalım. Yükselt, yükselt, kritiği yükselt. Oymalar her yerde oymalardır arkadaşlar. Oymalarınızı mutlaka yükseltin ki karakterin gücü belli bir seviyenin üzerinde olsun. Yükselt, yükselt, bitti. Runik ayrıştırıcı.
Tamam canım. Cin dökümüne geri gelelim. Tamam. Şu anda boss'umuzu kesiyoruz. Karaktere gelelim arkadaşlar. Üzerimiz ne durumdaymış? Üzerimizdekiler bir yıldız, bir yıldız, mor. Yani pek elle tutulur itemlerimiz yok ne yazık ki. Çünkü ciddi derecede oyun oynamadığımız için kaynaklanıyor. Dragonstone Fantasy'den pek fazla buna zaman kalmıyor ne yazık ki ama ara ara giriyorum. Postalarımızda onayla, onayla, onayla alalım. En azından bu Dragonstorm'dan herhalde daha fazla ödül veriyor galiba. 1 milyon sikke. Sikkelerimizi aldık arkadaşlar. Kişisellere gelelim. Al bunu. Al bunu. Topla kardeşim bunu da. Tamam. Arena ödülleri. Tamamdır. Devam edelim. Tekrardan yükseltmeye. Hızlı yükselt. Şu anda gücümüz artıyor. Hızlı yükseltmeye devam ediyor. Bitti. Runik ayrıştırıcı tek tıkla. Yani en güzel yanı ne biliyor musunuz arkadaşlar? Oyun tek başına mesela şöyle basıyorsun hızlı bir şekilde bak tık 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 kendi kendine yükseltiyor. Sen hiç dokunmuyorsun bile. Bu önemli aslında. Bu kadar seri olması güzel. Yani düz mantık bir oyun. Şu anda bossları kestik arkadaşlar. Alacağımızı aldık diyelim. Eritmeye gelelim. Güçlü şekilde ayrıştır. Binek hayvanlara gel. Yutalım. Şimdi karakter dur. Çanta. Küpemiz yok, bileziğimiz yok, yüzüğümüz yok ve kalp kilidi diyor. Kalp kilidi ne acaba? Onu da bilmek lazım. Şu anda yani görüntü güzel değil ama. Yani mesela üzerinize bir elbise giyiyorsunuz. Ama hala standart verdiği bir görüntü var. Acaba bunun daha farklı bir modeli, daha farklı bir şemali var mıdır? Şimdi burası boss. Bossları sürekli kesiyoruz. Tamam, buradan ödüllerimizi alıyoruz. Hep boss'tan ibaret mi? Bence olmamalı. Günlük diyelim. Ganimet görevine girelim. Ha, yukarıda şeylerimiz var, bir dakika. Günlük. Zindan. Alalım şuradan ödülümüzü. Avantaj paketlerinden ödülümüzü de alalım. Onaylandı. Açılış etkinliği 7 günlük. Ödülümüzü alalım. Ödülümüzü alalım. Bu kadar. Burada işimiz yok. Şimdi şuradan çok fazla karışık olduğu için bir sürü kırmızı nokta var. Hepsini yapmamız gerekiyor hızlı bir şekilde.
Tamam. Bineklerimizi de bastık. Eritmeye girelim. Oto güçlendir. Çantamıza gelelim. Mühür. Bir tane mühür gelmiş. Kuşan. 5K güç verdi. İyi, fena değil. Kutsal ruh yükseltelim. Durdur. Hızlı yükselt. Bu da bitti. Evet. Nerede kalmıştık? Şimdi bunu kapatalım. Günlük görevlerde muhafız şeytanı var. Şöyle basite gidelim. Zindandan çıktık. Devam. En azından günlük görevleri de yapmak lazım arkadaşlar. En azından belli bir seviyeyi kasabilmek için verdiği görevleri yerine getirirsek. Aynı Dragonstone Fantasy gibi, yani şöyle söyleyeyim. Oyunun temel amacı, temel felsefesi hemen hemen aynı zaten. Giriyorsun, oynuyorsun, günlük görevleri yapıyorsun. Eğer belirli aktiviteler saatlerine denk geldiyseniz onları kesiyorsunuz. Bak sol altta dalga sayısı yazıyor. Siz kestikçe yeni yeni dalgalar gelecek. Yani sadece benim en gıcık aldığım şey niçin bu oyun dik oynanıyor? Yani bu telefonun için dik. Arkadaş normal bir mobil oyun gibi yan yap. Ekrana daha fazla hakim olalım. Yani buradaki zihniyeti anlayabilmiş değilim ben. Bu oyunu yapan arkadaşlar ne istinaden böyle yapıyor anlamıyorum yani. Ne gerek var? 170 levelde açılacak olan boss evi. Alalım şunu da. Mağazada işimiz yok. Günlük görevler. Son 3 dalga arkadaşlar. Bir de yani görüntü ne bileyim vuruşlar, skill'ler sizce iyi mi yani? Bence değil. İlginç. Keyif alarak oynayan arkadaşları izlemek isterdim yani. Daha doğrusu yakından şimdi video paylaşıyorlar YouTube'dan ama onlara pek fazla bakmıyorum arkadaşlar. Ama bu keyif alan arkadaşları gerçekten izlemek isterdim. Dünya bosslarından 3 tane demiş. Gidelim. Hayalet cadı. Go. Mesela koordinatlara bakıyorsun haritaya. Kofti. Cadımızı keselim arkadaşlar. Binek hayvan hızlı yükselt. Neyse biz buna ara ara gireriz böyle ufak ufak. Oynar oynar takılırız. Olduğu kadar.
Ama görüntü gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şu anda eritmeye geldik. Oto güçlendir. Karakterin yani ne item takarsan tak değişen bir şey yok gerçi ama gene de üzerinde bulunması önemli. Devam edelim. Exp ülkesi, muhafız tanrıçası, ittifak haftalık görevler. Neymiş bu haftalık görevler? Zaten AFK oyun AFK mod yapmamış. Yani nasıl söyleyeyim ben size? Galiba yanılmıyorsam. Şimdi bizim diğer oyunda AFK mod vardı bildiğiniz gibi. Orada ayrıyetten kasıyordu. Biz ne yapıyorduk? Haritamız vardı. Haritamızda geziyorduk. Ne bileyim iblisi görevine, diğer görevlere vesaire gidip oradan oynayabiliyorduk. Ama buradaki pozisyon şu. Ekran AFK mod şu anda. Siz etkinlik yapmak istiyorsanız sağ ve sol tuşlardan girip istediğiniz etkinliklere girebiliyorsunuz. Yani oyun burada bu şekilde bir ayrıştırıcı yapmış. Halbuki böyle bir map yapsa, böyle bir AFK mod da haricinde onu küçük bir yerde kalsa, o map'te biz haritada mesela örnek veriyorum bekleme alanı olsa veya onun haricinde boss alanı böyle ayrı ayrı pozisyonlar yaratsa bence daha kaliteli bir pozisyon olurdu. Bu benim kendi şahsi görüşüm. Ama işte tabii bu oyunu yaparken nasıl bir zihniyetle yapıldı, nasıl bir beklenti vardı ve ne kadar para kazanmayı düşünüyorlardı. Bunların hepsi bir soru işareti arkadaşlar. Bu video için bugünlük ayırabileceğim zaman bu kadar ne yazık ki. Umarım yardımcı olmuşumdur. Anlattıklarımdan az da olsa fayda sağlamışsınızdır. Oyunun zihniyeti mantığı olarak söylüyorum yani gerçekten. Bilmiyorum, ara ara girer oynarız. Keyif vermiyor bence. Ama sürekli bir oynayış modunda olduğunuz için sizi oynamaya sürüklüyor. Mesela bu şekilde bu yaratıklar kestiği zaman sağdan soldan görevlere gireyim kesim gibisinden bir mantıktasınız. Durum bu aslında. Şöyle bir bunun sıralaması falan var mı? Mesela karakterleri görebileceğimiz bir sıralama. Öyle bir yer yok mesela. Neyse. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Paşa Fencer'ın mantığı, sistemi budur. Girip oynayacağınız zaman neyle karşı karşıya kalacağınızı biliyorsunuz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.